Evet sevgili izleyiciler, Kars'ın Kuşkonmaz köyündeyiz. Bu köy olduğu gibi karantina altına alınmış. Bu köyde bulunan tüm tavuklar yetkililere teslim edilmiş. Fakat bir vatandaşımız diretiyor. Aldığımız bilgilere göre vatandaşımız tavuklarıyla birlikte yaşıyormuş. Ve tavuklarını çok sevdiği için yetkililere teslim etmemiş. Biz de ekibimizle birlikte tavuklarını yetkililere teslim etmeyen vatandaşımıza doğru gidiyoruz. Burası. Kimse yok mu? Kimse yok mu? Allah. Kimse yok mu? Allah. Kimse yok galiba.
He.
Beyefendi, kapıyı açabilir misiniz?
Siz kimsiniz mi?
Biz televizyoncuyuz.
Allah size bela vermiş. Allah size çocuğunu almış. Ne var? Ne istiyor?
Sadece 2 dakikanızı ayırabilir misiniz?
Biz ayırmıyorum. Girin. Allah size bela vermiş bu saatte bu soğuk günde gelmiş.
Bakın sizin de dediğiniz gibi hava gerçekten çok soğuk. Lütfen.
Bize ne? Bize sordunuz. Sizin götünde üşüsün inşallah.
Sadece bir iki tane sorum olacak size.
Tamam o zaman. Camda gel, camda. Ben kapıyı açmıyorum.
Camdan mı? Çattık vallahi.
Tövbe estağfurullah, tövbe, tövbe. Kim de gelmiş bu saatte böyle ya?
Beyefendi, pencerenin önüne geldik. Açabilir misiniz?
Tövbe estağfurullah. Ha, ne var? Ne istiyorsun?
İsminizi alabilir miyim?
Bizim adım Ramazan. Cücük Ramazan.
Peki Küçük Ramazan Bey.
Küçük değil. Cücük, cücük. Hani tavuğun götünde çıkıyor cücük. O cücük Ramazan.
Peki Cücük Ramazan Bey, kanatlı hayvanlarınız varmış.
He varmış. Ne olmuş?
Kaç tane hayvanınız var?
Bizim 9 tane tavuğumuz var, 3 tane huruzumuz var, bir tane alaluk var, bir tane karimiz var, hem o kanatlı olmamış.
Peki hayvanlarınız kuş gribi virüsü taşıyormuş, doğru mu?
Kim söylemiş yalan söylemiş. Peki kim söyledi o bütün Türkiye onun götünde parmak koysun. Biz her gün hayvanlarımıza C vitamini veriyoruz, limon veriyoruz, portakal veriyoruz, mandalina veriyoruz. Nasıl hasta olmuş? Yalan söylüyor.
Peki hayvanlarla iç içe yaşadığınız da söyleniliyor. Bu doğru mu?
Doğrudur. Biz içi yaşıyorum. Biz her gün televizyonda görüyoruz. Biz cahil değiliz. Biz her gün görüyoruz. Herkes diyor kim hayvanlarla ilişkide girmiş o hasta olmuyor. Biz hasta olmuyoruz. Biz cahil değiliz. Biz biliyoruz.
Peki hayvanlarınız kuş gribi virüsü taşıyormuş, doğru mu?
Kim söylemiş yalan söylemiş. Peki kim söylese o bütün Türkiye onun gözünde parmak koysan.
Peki neden yetkililere teslim etmediniz?
Biz niye veriyorum? Abla biz niye veriyorum? Geçen gün bizim kapıda bir tane meriç araç vardı. Aha bunun ablası. Bunu götürmüş, yetkililer gelmiş götürmüş, onu ormanda götürmüş, onu götürmüş, ifade etmiş, memiklerini sıkmış. Ben sanki sesini duymuyorum. Memiklerini sıkmış, diye bağırıyor, ben o sesini duyuyorum. Ben ifade ediyorum hayvanı.
Nasıl yani?
Hayvanı ifade biz vermiyorum. Hayvanı ifade ediyorum, biz vermiyorum.
İfal değil beyefendi, itlaf.
İfade. Tamam, ifade.
İfal demek tecavüz demek.
Tamam. O da tecavüz ediyor.
Yetkililer sadece
Hayvana tecavüz ediyor. Ben gülüyorum, ben o sesini duyuyorum.
itlaf ediyorlar, yani öldürüyorlar.
Bildiriyorlar.
Öldürüyorlar.
Bildiriyorlar.
Bu kadar basit.
Oy! Oy lan verişka kurre! Ooo, ez kurbana tam hoş kadar mala bakalım.
Beyefendi lütfen. Lütfen sakin olun. Lütfen. Devlet aynı zamanda para veriyor.
Para verin?
Para veriyor.
Abla öyle söyle. Tavuk size kurban olmuş. Hepsi hastadır, hepsi hasta, hepsini götür, hepsini götür. Abla, siz niye dışarıda duruyorsunuz? Hava soğuktur.
Cama gelin dediniz ya.
Siz uzak yolda gelmişsin. Biz içeri gel, bizim karı size bir çay yapsan, bir sıcak çorba yapsan. Ay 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 ay. Ben sizde kurban. Siz kapıda, biz kapıyı açıyorum.
Beyefendi gerçekten çok soğuk.
Ben kapıyı açıyorum canım, ay ay. Hemen kapıyı açıyorum. Hemen kapıyı, kapıyı, kapıyı.
Hava çok soğuktu beyefendi.
Abla gel, abla gel, gel, gel.
Çok üşüdük gerçekten.
Ben sizde her tarafında kurban olayım. Maşallah, maşallah. Abla, hava soğuktur.
Efendim. Hava çok soğuk. Çok üşüdük dışarıda.
Devlet bize ne kadar veriyor tavukta başı?
Çok veriyor. Bayağı bir veriyor.
Veriyor, o zaman gel. O zaman gel maşallah. Maşallah bir dakika maşallah maşallah maşallah. Gel. Maşallah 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 maşallah.
Doğruymuş. Gerçekten de tavuklarla iç içe yaşıyorsun.
Ben iç içe yaşıyorum. Ben iç içe yaşamıyorum. Bu gelmiş burada oturmuş. Siz böyle oturun. Oturun oturun maşallah.
Yatağın üstünde mi oturacağız?
Bizim yatağı işte. Herkes uykun geldi yat. Herkes uykun geldi yat.
Yok hayır.
Maşallah maşallah. Maşallah maşallah maşallah.
Gerçekten hava çok soğuktu. Çok üşüdük dışarıdan.
Evet. Gerçi çok soğuktur, gerçi çok soğuktur. Siz orada burada biz aha bu başımda üstüne geldik gerçekten geldik.
Teşekkür ederiz.
Siz oradan buradan maşallah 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 ne güzel. Karı maşallah mesela karıdan da daha güzeldir ha maşallah maşallah. Size uykun geldi hege yat.
Yok yok teşekkür ederim.
Hey.
Sağ olun. Biz uyumayalım.
Sizin bacağı üşümüyor.
Yok üşümüyor. Sağ olun.
Peki bu bacağı üşümüyor.
Yok üşümüyor.
Tamam.
Sağ olun. Aa, yatağın üstünde bile tavuk var.
Abla bu tavuk değil bu merişkar bu nerede gelmiş buraya? Karı! Bu nerede gelmiş buraya? Buraya götür. Buraya götür tıkla deme hastadır. Abla gelmiş burada hasta olacak. Onun burnunda da gelmiş. Fırtık gelmiş burnunda. Bak sümük gelmiş.
Maşallah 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 maşallah. Abi de götür, bunu da götür, bunu da götür. Onda da götür, onda da götür, onda da götür.
Hepsine veriyorsunuz yani.
Hepsini de vereceğim abla, hepsi hasta de. Hepsi hasta de ama devlet bize ne kadar veriyorsa bize söylemedi.
O kadarını bilmiyoruz ama para vereceği kesin.
Tamam inşallah tamam. Tamam kapıda çay getir kay. Sıcak çorba getir. Abla üşümüş, bacağını üşümüş.
Evet, çok üşüdük.
Bak, herkesin uykun geldi ya.
Yok yok sağ olun, ben uyumayacağım.
Çay, bece şekerde çay atacağım. Çok şekersiz.
Şekersiz lütfen daha iyi.
Siz zaten çok tatlı gerçeğiz. Çok tatlı. Maşallah uykun geldi ya.
Yok uykum gelmedi sağ olun. Lütfen rahatsız olmayın.
Öbür bacağında battaniye atar.
Yok teşekkür ederim sağ olun.
Peki bacağında üstte battaniye atacak.
Yok lütfen.
Tamam bak. Çay, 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 çay getir, çay. Var mı? Elinde var mı? Elinde var mı? Eğitim hakkı bardağı da bir bardağı da hep pis olmuş ha bak abla gibi leke gördün leke. Bak burada leke var.
Yok görünmüyor.
Ben onu hemen temizleyeceğim.
Ne yapıyorsunuz?
Ben o temiz bardağı da temizliyorum. Baba tertemiz çay verdim.
Olmasam soğuktu.
İlk güzel soğuk değil.
Yok soğuktu.
Sıcak de. Çok sıcak de. Ey. Peki uykun var ya.
Yok yok uyumayacağım sağ olun.
Tamam o zaman çay iç. O zaman sen çay iç. Sen de o tavukları götür. O tavukları götür. Bu gece de gelme babanın evinde git. Abla burada kalmış. Abla bize kaynanamıza verir.
Kaynananız mı?
Kaynanam devlet bize çok para veriyor.
Para veriyor da neyi var?
Tavuk da başı.
Kaynananızın neyi var?
Kaynanam hastadır. Çok hasta olmuş.
Ne olmuş?
AIDS olmuş.
Bilmiyorum, sormamız lazım.
Çok hastadır abla. Tövbe maşallah maşallah. Maşallah maşallah Allah ne güzel yaratmış. Ne güzel ya özende bezende yaratmış.
Sizin eşiniz de çok güzel.
Allah sizde de yaratmış, onda da yaratmış. Sizde torpil yaratmış, bunda torpil yaratmamış.
Sizin eşiniz de çok güzel.
Ben de şimdi nerede güzel Allah bela verse. Çay kaldı, çay götür. Götür bardakları. Al ablanın bardağını da temizle. Bardağını temizle. Ablaya çorba yap. Abla bu gece bize misafirdir. Sen de git babanın evinde kal bu gece gelme. Abla uykun gel.
Yok yok sağ olun, biz kalkacağız.
O zaman. Yok bu gece buradasın, sizi bırakma. Benim tavuk gitti siz kal. Benim tavuk gitti siz kal.
Şevk şemirişke wî serê min de şek şek şevk şemirişke wî dilê min de şek.
<laughs> Tavuk gitti, çay geldi.
Mirişka min a reşe wî serê min de şek mirişka min a.